Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Biraz önce e, erkeğimiz yemedi. Yuvaya taşıdı düştükleri için. Şöyle nereye çekelim? Şöyle biraz daha arkayı çekersek daha mı net gözükür? Arkada daha mı çoklar? Evet. Bakın gördüğünüz gibi çubuk çubuk kuyruklar çıkmış, görüyorsunuz. Bakın erkek aldı. Ee, birazcık çekip e, hemen kapatacağım. Çünkü yani bakın şu gördüğünüz yavru. Görüyor musunuz? Bakın nerede var? Şöyle kıyıda bir tane gördüm mü sanki? Bakın. Görüyor musunuz? Erkek aldı. Baloncukla birlikte götürdü. Erkeği stres sokmadan şimdi şurayı çekelim. Şöyle dikkatli bakarsanız zaten yine gözüküyor. Bakın noktacıklar inip aşağı çıkıyor sanki. Dün e, değil, ondan önceki gün yumurtlamışlardı galiba arkadaşlar. E, şu anda işe başladığım halde bunu yaptığım için çok şey yapamıyorum. Sabah sekiz, akşam sekiz, on bir, on iki saat falan çalışıyorum ortalama. Geldiğim gibi de yatıyorum zaten, yemlemesiydi. Sabah kalkıyorum yemlemesi, akşam kalkıyorum, e, akşam geliyorum yemlemesi balıklarım falan böyle. E, cidden hak verdim bu üretimhanesi olanlara şu an. Yani hak veriyordum zaten ama şu anda gerçekten de hani şöyle bir düşündüm. E, çünkü yani şöyle bir düz sekiz saat bir işte çalışmayan birisi yani çok birisi için çok zor gerçekten. Hani ben burada üç dört tane beş tane akvaryumla uğraşamıyorum. Hani millet e, onlarca akvaryumla uğraşıyor çalıştıkları halde. Neyse konuyu dağıtmayalım. Erkeğimizin yumurtaları arkadaşlar yiyebilir mi yemez mi diye şey yapmıştım ben size. En son videoda söylemiştim ama yememişti. Ee, yani söyleyecek çok da bir şey yok aslında. Hani ben de çok bilgili değilim. Şöyle nerede lan? Heh, parla. Netleyelim şöyle tekrardan. Ben de çok bilgili değilim. Hani ne yapıyoruz? Ee, dişimiz burada. Dişimize su piresi, sivrisinek larvası, ondan sonra kaliteli protein değeri yüksek yemlerle, e, ondan sonra Grindel kurtla falan böyle güçlü bir şey yapıyoruz. Ee, güzel bir ne diyelim? Öğün yok, diyet yapıyoruz. Hemen kendine gelmesi için.
Onun harici yani dişiyi güzel besliyoruz. Su değişimleri, su kalitesi güzel olmalı ki zaten kuyrukları, kuyruğu yıprandığı için dişimizin su kalitesi ve e, kaliteli yemlerle güzel bir beslenme yapmazsa balığımız formdan iyicene düşebilir ve hastalıklara açık hale gelebilir dişimizde. Erkeğimiz için de bu geçerli. Tabii bu erkek için e, yumurtalardan ayırdıktan sonra geçerli. Şu anda değil. Ee, yani ben hiç denemedim. Bilmiyorum. Ama yavru bakan erkeğe yem verilmez diyorlar. Neden bunun sebebi? Dikkati dağılır. Yeme, yeme olan ilgisi artacağı için yavruları yeme riski de artıyormuş. Ondan dolayı yavrularımız üçüncü günde çıktı. Neredeyse hemen hemen hepsi çıktı. Ee, yani bugün üçüncü gün, yani üç gün olmadı. Üçüncü gün, hani dün değil ondan önceki gün yumurtlamışlardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam yani işte e, videolardan bakabilirsiniz. Hangi videoda yumurtladıysa. Ben bile aklımda tutamıyorum yani çalıştığım için. Neyse. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yumurt yavrularımız da çıktı. Hani e, yaptığımız bir şey yok. Ondan dolayı bu videoda kem küm edip durdum. Ondan dolayı daha fazla uzatmıyorum. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.